Vatandaş için de bizim için de çok katkısı oldu diyebilirim.
Küçük esnaflara verilmesi bizim için çok faydalı oldu.
Şu an heyecanla bekliyoruz inşallah. Bu yılda bayağı bir rahatlatacak işlerimizi.
Geçen sene pandemi dönemine denk geldi. Onun için sıkıntılıydık. İlaç gibi geldi diyebilirim. Vatandaş için de bizim için de çok katkısı oldu diyebilirim.
Belediyenin bu Kart on altı geçen yıl çok faydasını gördüm. Bundan dolayı işlerimiz yükseldi. Küçük esnaflara verilmesi bizim için çok faydalı oldu. Bu sene de tekrar devam edip ve önümüzdeki yıllardan daha da çok verimini istiyoruz.
Özellikle geçen yıl Ramazan ayında kapanma dönemiydi. İşlerimiz çok durgundu. Kart on altı geçen yıl Ramazan'ı kurtarmamızı sağladı. Çok iyi geçti Ramazan ayı. Vatandaşlar da uygulamadan memnun. İnsanlar kendi ihtiyaçları olan alışverişleri istedikleri yerden yapabildikleri için onlar için de büyük rahatlık oldu.
Çok güzel bir uygulama. Kim düşündüyse güzel bir uygulama. Çok teşekkür ederiz. Bu uygulamanın devam etmesini diliyorum.
Çok memnunuz. Bu konuda özellikle küçük esnafı her zaman bu şekilde desteklesinler.
Geçen yılda belediye başkanımıza teşekkür etmiştik. Bu yılda bekliyorduk uygulamayı. Dün bize de mesaj geldi konuyla ilgili. Şu an heyecanla bekliyoruz inşallah. Bu yılda bayağı bir rahatlatacak işlerimizi.
Bursa için canla başla.